Şans. Biri bir yonca verdi bana. Ümit, inanç, aşk. Anlamı her bir yaprağın. Şans lazım ille. Dünya adaleti, sayılı akçe. Dördüncü yaprak şans. Bulunmalı bir yerlerde. İlk kez düşündürücü bu kadar yonca. Tek tek yaprakları. Ümit, inanç, aşk. Tarlaların dahiyane yeşili. Çocukluğumun ışıltılı gözlerinde. Biri bir yonca verdi bana. Üç yapraklı. Tüm bu anlamları düşünmem için mi sizce de? Hı? Ümit ediyorum ve inanıyorum ki aramızda aşk var. Dört dörtlük olabilir. Dört yapraklı yonca. Şansımız da eşlik ederse. Şans.